Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemle babam geldi. Bugün biz de akşamlayacak, yemek yiyeceğiz.
Giriyor ev.
Elmas da fırına yemek sürdü.
Balkonda oturuyorduk.
Biraz balkon keyfi yaptık.
Şura mı girelim, şura mı?
Sen bilin canım nere?
Nereye Elmas?
Bence
İçeri içeri. Mutfakta ne verecek?
Vallahi siz bilirsiniz bunlar.
Ben oturacağım ben.
Zaten yemek yiyecek. Mutlu oturun bence.
Hayır.
Yok ya, daha yemek yok.
Gerek yok mu?
Yemek pişe dursun.
Yok mu daha?
Yemek şişmemiş.
Gelsin, gel
Koyduk da pişmemiş.
Bir şey az sonra.
<laughs> He.
acelesi yok canım.
O zaman salona geçelim.
Yaprak pişmiş, öteye pişmemiş.
Nereye gitti bunlar?
Yaprak çabuk pişer. Taze yaprak.
He.
Merhaba.
Tekrardan hoş geldin anne baba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu kaçıncı hoş geliş deyişin deyin dedim de.
<laughs>
Ömür hoş geldik.
Yeni geldiler <laughs> vallahi annem geldi. <laughs> Biz annemle bir yere gittik geldik.
İçme.
Merhaba arkadaşlar.
Ondan sonra dışarıda oturduk.
Geçme çizmemde görüşürüz.
Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
En büyük
Nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım, kuzularım. Aman diyeyim iyi olun kuzum, iyi olun.
Suladın mı şeyin nohut?
Ben nohutu suladım ben de.
Şimdi biz bir yerden geldik, üzüntülüyük.
Başın sağ olsundan geldiler herhalde annem.
Baş sağlığına gittik. Serkangil'in yakın komşusu işte çocuk öldüydü.
Bir ay oldu mu Elmas? Oldu herhalde. Bir ay önce filan trafik kazasından
O bir yeri zehirlenmiş.
İnan ne bileyim ben.
komşumuzun çocuğu ölmüştü. Oraya gittiler tekrardan.
Düğüne boş.
Öldüğünde de gittik.
Çocuk daha gencidi, 16 yaşındaydı.
He? Bir gün sonra mı gittiydik Elmas?
Bir gün sonra değil, olayın olduğu gün.
He. Bir daha gittiler annem.
Akşamına gittik.
Oradan geldik daha yeni.
Sen ne ördün ya baba?
Diyorum ben de şeyci bekledim.
Gerçekten insanoğlu var ya, eğer nereden geldiğini, olayları araştırsın kafayı bozar
Isıtıcı gel tamircisi.
Tabii,
Tabii canım.
yani.
tamirci.
Her şey boş gibi.
Yaptın hemen.
Allah'ım dayanmak
Ne?
Yaptın mı?
gücü versin. Herkese,
Akıyor
Tamam ya.
o geline de
mu?
Yok ya akmıyor
yoksul gibi
Tamam mı?
ya.
olmuş. Allah'ım ya.
Gelirim diyordu da ben onun için kaldım ya.
Aynen bile.
Kurban olduğum Allah'ım dayanma gücü ver. Aklından al, elinden almışsın aklından da al ya. Çocuk iki.
Allah kimseye evlat acısı vermesin. Evlat acısı zor.
Amin.
Amin, amin. İki kızı var yazdık. Ne yapalım? Cenab-ı Mevlam ondan iyi sevmiş. Sevdiği kulunu alırmış.
Hala elden bir şey gelmez.
Gelmez.
Hepimiz gideceğimiz yer orası.
Aynen öyle.
Genç, yaşlı, çoluk, çocuk, hiç.
İşte gideceğimiz yer de ora. Geri çalışmasan olmuyor, çalışınca öyle.
Haydi mecbur, haydi akşam adam ağla, acı acıkıyorsun. Acıyan yer ayrı, acıkan yer ayrı.
Aynen.
Şuradan dökeceğim, şuradan yiyeceğim.
İşte.
Bu öyle.
Ölüm de bizler için. Dağlar taşlar kabul etmemiş, insanoğlu kabul etmiş.
Tabii. İnsanoğlu kabul etmiş.
İşte genci var, kocası var işte çocuğa da yazık oldu ama yapacak bir şey yok.
Elden bir şey gelmiyor.
Ben öyle arz ediyordum oraya gitme işte gidemediydim. Sen aklıma getirince.
Kul kaderini yaşarmış anne. Ana rahminde alın yazısı yazılırmış.
Tabii canım ona öyle yazılmış.
Yani artık.
Akrabalarının düğünü varmış. Motorunu yıkamış, konvoya katılacakmış. Amcası da arayınca onu babasından bile üstün severdi diyor yani. Konvoy monvoy unuttu gitti diyor. Ben de diyorum ki bu sefer de diyorum eğer konvoyda olsaydı diyorum yani insan oluyor hepimiz dirik. Keşke keşke dirik, bir de keşkemiz var ya. Keşke düğüne gitseydi dirik. Git yani.
He canım, bir şekilde şuraya gitmeseydi, buraya gelmeseydi, kendi kafanda bir kurgulon da onu götüren de Allah, çağırttıran da Allah.
Keşke elinden bir salmasaydın. Keşke.
Vaden gitti mi?
Onu oraya çekti gitti.
Yani vaden gitti mi neredeyse oraya gideceksin, orada öleceksin.
Biri onuna düştü, biri arkana kalktı.
Düz yol diyor, anasını götürmüşler ya oraya. Ben diyorum ki onu diyorum ne halı hani nada hafif aldı yani Azrail canını.
Tabii canım.
Normalde çok büyük bir kaza da Allah bilir.
Onu işte.
Ya kaza çocuğu düşmüş yani.
İncitmeden almışlardır büyük ihtimal.
Nereden baksan 3 metre var. Bir de kasa geçti herhalde üstünden yazar.
İşte komşunun evladı senin evladın. Ne bileyim insanın kendi başına da gelir. Bana gelmez demeyin. Herkesin başına her şey gelir.
Bu anama demiş.
Ölümlü dünya, her şey gelir insan olanın başına.
Bu anama yarın sinema.
Allah sağlık sıhhat versin.
Bu yarın onaysa bu da bana Allah'ım.
Allah günahlarımızı affetsin.
Amin.
Sahibi çocuk. Rabbim onu annesinden babasından da iyi sevmiş.
Aynen. Biz emanetçiyiz, çobanlık.
Tabii canım. Bu şu toprağın üstünde yarın altına geçebiliyor. Toprağın üstünde geziyor. Ben annesini severim gerçek. O avradı.
Kapıyı açmışsınız sinek girmiş var üyesi.
Anası da arkadaşım olurdu.
Sinek mi kelebek mi baba? Bana da kelebek gibi geldi aynı.
Ne bileyim bana da sinek şey ya sinek değilsin. Adamı ısıran şeyler var ya üyesi.
Üvez. Bana da kelebek gibi geldi aynı.
Videomuza birazdan devam ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mutfağa geldik arkadaşlar. Güzel kokular sarmış mutfağa.
Pişmiş sonunda ama daha erken pişerdi. Elektrikte sıkıntı mı olmuş anlamadım. Normalde hiç öyle yapmazdı fırının.
Evet. Yaprak da pişmiş mi?
Hı hı.
Oo.
Bol zeytinyağlı.
Taze bir de biliyor musun?
Evet. Annemin ellerine sağlık.
Bizim hobi bahçesinin yaprağı arkadaşlar.
Bunu kısık ateşte pişirdik. Görüyorsunuz hiç dağılmamış tencerede.
Şunun tadını bilenler oraya bir like atsın, yorum yazsın.
Sesini kıssınlar televizyon istersen biraz. Çok ses geliyor.
Oo.
Sıcak mı? Tuzlu mu? Değil mi?
Süper. Tuzu yok az. Tam şöyle vallahi like güzel.
Zeytinyağlı. Çok güzel olmuş. Anacığımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Elmas cipsi kaldıralım buradan.
Kaldır.
Bu da bahçemizin turpu mu Elmas?
Yes.
Serkan ağa onları hep suluyor. Büyüttü sulaya sulaya.
Diyorsun.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar ne turpuydu Elmas? Dediler de izleyicilerimiz. Japon mu Çin turpu mu?
Ne? Bilmiyorum. Ben şeyim, onu bir türlü şey demedim arkadaşlar. Nereden bulabilirim ki?
Ne?
Yanmaması için bir şey satılıyor altına. Konuyor. Onun ismi de var da ben aklıma gelmedi şu an.
Şey de olabilir şu. Et tahtaları var, et doğrum onun gibi bir şeydir.
Pek sıcak. Çok güzel kızarmış ama. Fırınımız silinecek oldu. Bunun sıcaklığıyla bir şeydim onu. Sıkım da bir siliverim. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzını bağlamadım bugün torbamı.
İyi yapmışsın. Babam gibi komik videoları izleyip gülüyorlar.
Şöyle bir çiçeğimin yağ çözücüsü var.
Şeye pek güldük kız. Sirken mi ne var? Elmas sıcağıyla bir şey ne olur? Camını mamını patladın ne oluyor?
Yo, camına sıkmayacağım.
Damlar öyle. Sen sirken mi ne varmış? Onun kabını merak ediyorlar.
İşte hah, bu. Birebir geliyor şeye. Zaten yazdıydım oraya şeye.
Sirkelim.
Senin kanala sormuşlar da.
Ben de onun için dedim zaten.
Onlara yazdıydım. Şu da şeye geliyormuş arkadaşlar, fırına aldım. Ben pek faydasını göremedim. Sıkıp da bekleyince faydası oluyormuş.
Benim hiç görmedim sıcakken ona sıkıldığını.
Bak.
Yağı çözüyor.
Serkan. Isıtıp da yapıyorlar. Hiç görmedim değil mi?
Görmedim, bilmiyorum işte ya. Daha yeni görüyorum.
İşte ben gördüm.
Ama baksana yağı çözdü hemen. Sapsarı oldu bak.
Bak. Aynen. Sıcağıyla yapıyorlarmış.
Camına sıçratmamaya dikkat et o zaman.
Zaten üzerinde şey gösteriyor bak. Fırının içini gördün mü?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köpük hemen yağ rengini aldı.
Biraz sonra da onu sileceğim inşallah. Bana unutturma, kuruyunca çok zor oluyor çünkü kalkması.
Evet. Bence kapağını kapatmazsan unutmazdık.
Kapatacağım. O zaman hiç şey etmez. Şimdi bunun sıcağıyla bak.
Pişecek mi?
Yo. Bak bak. Beyaz köpük sararmaya başladı. Ben kalkayım da göster. Gölgem düşüyor. Anne hadi gelin. Anne.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz köpükler sapsarı olmaya başladı.
Evet.
Elmas da servis hazırlıyor.
Şuna şey koyacağım, tavuğu.
Hı hı.
Bir ses yok ya.
Böylece ayakta dolandım ya. Bilimin yine hiç şeysi yok vallahi. Yattım mı seviyor. Kalkarsam yok. Ben yatmayı da ben sevmiyorum. Bunu nasıl alacak Serkan?
Bıçağla kesiver poşeti.
Kesmeye bakma da.
Üstten kes.
Şunun içine döküm mi?
He.
Sen suyunu seven ya.
Tamam işte öyle tut Elmas. Kopar mı da? Kopmaz.
Niye? İbrahim içiyor.
Bir bismillah. Baba.
Ne?
Poşeti de içindeymiş kızartma poşeti.
He.
Ne? Ha, o içinde.
Nar gibi kızarmış maşallah.
Poşetini aldım.
Bunu kızartmak için ne yaptım ben?
Ne yaptın?
Biraz yağ döktüm içine.
Evet.
Toz biber attım, tuz, karabiber, kimyon. Eğer varsa birazcık da bir kaşık yoğurt koyup torbaya, bu torbaya karıştırıp çok güzel kızarıyor. Benim yoğurdum yoktu benim.
Salladığın zaman poşeti kapatıp salladın mı elması saydıklarının içine döküyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sallıyorsun, ondan sonra kızarıyor. Her tarafına yayılıyor tabii ki. Hadi çocuklar.
Böyle mi istiyorsun?
Ne işte kızarmalı fırın dedi, bu fırınlık işte bu.
Sevdin mi baba? Hoşuma gitti mi? Görünüşü iyi. Bir de yiyelim, tadına bakalım.
Bir de çay koyayım bunun üstüne.
Ama ben düştüydüm.
Nereye düştüydün?
Bak ya, bak.
Sandalye arkamdan zıydı.
Oturduğun yere
Düşme.
Esas mı?
Vallahi aşağı indiydim
bakmıyor musun sen?
<laughs> Annem zaten öyle dedi lan ama ben düşüyordum dün.
ben. Ben hiç düştüydüm vallahi. Sandalye kaydı altımdan. Aha.
Bağırışıyor köpeklerden.
Düştüğüne bakma da gayrı düşsen zararlı. Öyle düştüğüne bakma.
He canım.
Önceden dedin ya ama ben düşüyorum diye.
He ama ben düşüyordum dedim de.
Ya fındık şeymiş bu da. Tut.
Yavaş.
<laughs> Yavaş değil babam. Babama, annem.
Yani bir şeyler gibi.
<laughs> Babacığım nasıl güldüm ya. Maymuna domuzun üstüne binip gidiyor ya ikisi son gaz.
Serkan bak. Kalkmış.
Bir de şey diyor daha, araba sesi çıkarıyor da.
Göster. Lekeleri görüyor musun?
Evet, lekeler gitmiş.
Onlara da tavsiye ederim.
Aynen.
Bak.
Nereden gidiyorum?
Bir tane ilaç var. Onu sıcağıyla döktün mü hiç sürtmene gerek yok. Şeyi bir kapat hele Serkan. Çeşmemiz. Bizim ocak bayağı silinecek olduydu. Bu da bahanesi oldu fırının sıcağıyla.
Hadi bakalım.
Haydi biz acıktık.
Yemeğimizi yiyelim.
Gelin.
İbrahim'i de çağırın ya.
Bitti mi Elmas?
Biz başladık.
Pırıl pırıl oldu ocağımızda, şöyle gösterelim.
Ben ne çok diyeceğim.
Ya ben de kendimi de diyorum.
Evet, kirliydi çünkü.
Evet.
Hemen şöyle sıcağıyla da silelim. Çayımızı da koyalım. Yemeğimizi yerken çayımız da kaynasın. Ben pek severim.
Evet. Hadi bakalım.
Yemekten sonra çayı.
Yemeğe öldürecek çay.
Cacık yapmış Elmas.
Hı?
Ayran cacığı yapmış.
Yo vardı öğleneyin.
Ellerine sağlık.
İşte yapmışsın sonuçta.
Bizim büyük tavuk.
Deden sana tavuk almış İbrahim.
Elma.
İbrahim işini aldım bak.
Teşekkür et bir dedene.
Kestim.
Bana bıçaklı da şu turpu
Azra bunu da sana, ben sana aldım.
Vereyim anne.
Hı?
Ne?
Bunu da sana aldım ben.
Lan da iyi
Sen nereden aldın İbrahim?
Aferin sağ ol.
oğlum.
Bahçemizden mi?
Şuna soğanına bakayım ben.
Dur dur şu.
İyi.
Azra bunu da sana aldım ben.
Bir.
Tamam.
Bu soysun bir şey yiyelim.
Benim canım ismedi.
Doğrasın.
Bu kup senin mi Elmas?
He?
Ya burnu yok.
Bizim bahçenin.
İyi yapacağızmış.
Arı gibi var.
Al şuna bıçak anne. Tabakta vereyim mi? İçine doğra istersen. Ben de severim de.
Rendeleyebilir.
Yok ya, ne rendeleyeceksin? Taze onu ısıracaksın, hatır diye öyle yiyeceksin.
Nesini rendeleyeceğim taze. He.
Hadi Elmas sen de artık gel.
O laf annenin lafı Serkan.
Videomuzu da kapatacak.
Aynı su diken.
O laf annenin lafı diyor.
Anne ben tavuğun etini bilebilir mi?
Hatice annenin lafı.
Etini.
Fırını bak göster. Şöyle lambasını yakın. Gördün mü?
Diken, su dikeni İbrahim.
Evet, yağ gibi olmuş. Eline sağlık. Yani yağ gibi kaymış, içi parlamış.
Nasıl ilacımış o? Nerede satılıyor? Bir de bize alalım.
Senin fırının var mı da anne?
Ya sen...
Şunu verebilir mi bana?
Babaannen versin.
İçini etini.
Tamam.
Tamam İbrahim.
Ben olaya varamam. Gelin verin.
Annen bekle bir dakika, annen verir sana.
Ben uzaktayım. İbrahim yaprak yedir.
Ne diyoruz o zaman? Bizlere afiyet olsun.
Şunu sıcağına bir daha alın Serkan.
Gelin canlarım, kuzularım, kusura bakmayın. Ben acıktım. Tut doğrayım.
Ye anam sen. Turpumuzu da doğra da yiyelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Gelin buyurun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Yemek yiyelim canlarım. Allah'a emanet olun.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
İbrahim sen bir şey demiyor musun?
Anaoğlu kanalında kalın.
İbrahim sesten olur.
Görüşürüz değerli izleyicilerimiz. Gelin çay içelim.
Evet.
Çayımızı da koyduk.
Elmas mutfaktan hiç çıkmıyor. Sadece pişiriyor.
Hani kız ne pişirdim? Hiçbir şey pişirmedim.
Ne ya?
Eline sağlık. Bizlere de tekrardan afiyet olsun.
Çatal var mı?
Görüşmek üzere.
Kaşık çatal? Yok.